Gök mavi, dağlar ak, ovalar yeşil. Dört mevsim bahardır güney illeri. Çiğ düşmüş çiçekte gün ışıl ışıl. Bir sarı, bir mordur güney illeri. Yollar kıvrım kıvrım iner yokuştan. Köpüklü suları dökülür taştan. Kuşları çiçekten, çiçeği kuştan. Seçilmeyen yerdir güney illeri. Dağılır yaylanın boz dumanları. Eğilir yıldızlar öper çamları. Bir başka alemdir yaz akşamları. Cennet ile birdir güney illeri. Baharda haz duyar nar çiçeklenir. Arı sesi çan sesine eklenir. Tüm güzellik Toroslarda renklenir. Oylum oylum kardır güney illeri. Motor sesiyle uyanır sabah. Kekik kokusuna boyanır sabah. Özene bözene yaratmış Allah. Ne geniş ne dardır güney illeri. Oradadır ozanın gönül bolluğu. Sevgi sıcak sıcak, aşk buğu buğu. Gerçek yiğitlerin harman olduğu eşsiz bir diyardır güney illeri.